Evet, anne baba olacaklarını efendim paylaştıkları ultrason görüntüsüyle duyuran Hande Soral ile İsmail Demirci bebeklerinin cinsiyetini öğrenmek için Cinsiyet Öğrenme Partisi düzenlemişler. Bakın patlayan balondan hangi renk çıkmış?
Bunun mekanizması
Evet, ben şunu beğendim. Çok abartısız, yalın bir parti yapmışlar bir kere. Güzel bir ana olmuş onlar için ama Hande'nin sanki haberi varmış da İsmail'in haberi yokmuş gibi geldi bana. Hande sanki kardeşleriyle de paylaşmış bu durumu.
Gülşen, böyle durumlarda anne babanın, anne baba adayının hiç mi haberi olmuyor ya?
Öyle bence bazılarının haberi oluyor.
Vardır ya.
Olmaz mı? Bazılarının haberi oluyor.
Ben öyle bir şey olsa çatlarım zarfın içinde bana gelene kadar 40 kere onu yani beklenmez.
Şimdi zarfın içinde diyorsunuz ki ben bebeğin cinsiyetini cinsiyet öğrenme partisinde öğrenmek istiyorum diyorsunuz. Bunun üzerine doktor size zarfın içinde bebeğin cinsiyetini veriyor, işte ne olduğunu, kızsa kız, erkekse erkek. Ya şimdi o zarfı eline aldın. <laughs> Şöyle bir bakmak istemiyor musun? Ben böyle bir bakarım ona.
O zarfı buna bakana kadar doktoru bunaltırız zaten.
Dayanamam. Dayanamam. Kimseye çaktırmadan bir açar bakarım.
Ne olur söyleyin, söyleyin.
O yüzden dedim bak şimdi Hande'ye bak. Hande sanki biliyormuş da İsmail böyle havalara uçuyor.
Daha sakin.
Bak zaten kardeşler bak. Bak.
Orada zaten ses şöyle geliyor değil mi yanılmıyorsam? Ben tahmin ediyordum zaten, tahmin ediyordum diyor.
Birisi diyor arkada, evet.
Evet.
Yani Bensu filan, Bensu da kenarda kalıyor galiba. Bensu, Bedirhan'ın yanındaki de Bensu diye tahmin ediyorum. Öyle havalara uçma filan durumu yok. Tabii şu da var, sosyal medya ile beraber hayatımızda o anı yaşayamıyoruz. Herkesin elinde bir cep telefonu, bak görüyor musun? Hiç kimse böyle havalara uçmuyor. Öyle cep telefonuyla dur çekeyim filan, o anı yaşayan yok.
Kaydedip tatile gidildiğinde, bebek ilk doğduğunda bakacak, onu hani böyle bir şey yapacak, onun yerine hep böyle bir cep telefonu, cep telefonu, yani tamam cep telefonu tamam da.
Evet.
Ama çok güzel bir çift, mutlu bir çift ve sanki bebek de çok güzel bir şey olacakmış gibi.
Çok çok beğeniyoruz onlara. Güzel.
Bu ara ne kadar çok bebek yolda. Kenan İmirzalıoğlu'nun kızı, Kıvanç'ın oğlu, Seray Sever'in ikiz kızları, şimdi Hande Soral'ın oğlu.
Kızı, Kıvanç'ın oğlu. İkiz kızları.
Var mı başka böyle bir bebek?
Ben düşünüyorum şu an başka hangi bebek haberi var?
Ha, birinden şüphelendik.
Aa evet, ama soracağız onu da.
Evet.
Bir fotoğraf karesi paylaşmış.
Var.
Acaba elbisenin potluğu mu, göbek mi bebek mi diye soracağız.
Bilmiyorum, eşiyle de gülücüklerle, mutluluklarla pozlar paylaşıyor.
Unuttuk. Olabilir. Bir enerjisi değişiyor insanın, biliyor musun?
Enerji, bir kadına başka bir hava geliyor.
Evet.